İhlas Vakfı iki bin yirmi yılının kurban vekalet bedellerini açıkladı. Yurt içi kurban vekalet bedeli bin iki yüz elli lira, yurt dışı kurban vekalet bedeli ise sekiz yüz lira olarak belirlendi.
Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Amin. Kul amin. Allahu Teala Enver abi hocamıza rahmet eylesin. Kul amin. Allahu Teala Mücahit Ören abiden razı olsun.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala İhlas Vakfı bu kurban vekalet fiyatlarını açıkladı. Kamu yararına çalışan vakıf statüsüne sahip olan İhlas Vakfı, iki bin yirmi yılı yurt içi kurban vekalet bedelini bin iki yüz elli lira, yurt dışı kurban vekalet bedelini ise sekiz yüz lira olarak belirledi.
Türkmen Türkiye külligi yek nefer.
Hayırseverlerin bağışlayacağı kurbanlar, yurt içinde yurtlarda konaklayan ihtiyaç sahibi öğrenciler için sarf edilecek. İhlas Vakfı yurt dışında ise Sudan, Somali, Uganda, Çad ve Afganistan'da dini vecibelere uygun kesimler yapacak ve elde edilen etleri bu ülkelerdeki fakir ve ihtiyaç sahiplerine dağıtacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayırseverler kurban vekaletlerini ihlasvakfi nokta org nokta tr adresinden online olarak ya da sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfır nolu telefonu arayarak verebilecekler.
Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Amin.